Günlük hayatta birçok ünlü isimle karşılaşırız. Bu videomda sizler için ünlülerin hayvan hallerini derledim. Hadi buyurun izleyin. Vladimir Putin'le bu kadar benzerlik olur mu arkadaş? Acaba hangisi Justin Bieber'dı? Madonna ile aynı kaderi paylaşan bir kurbağayı görüyorsunuz. İşte ben buna Einstein bakışı derim. Rihanna yapmış yapacağını. Ben bir fark bulamadım. Bulamadım. Bu resme Leonardo DiCaprio gibi yürüyen kedi mi? Yoksa kedi gibi yürüyen Leonardo Cap- DiCaprio mu demek lazım. Bir lama gülüşü at bakalım Dalai Lama. Bu nasıl abi? Harrison Ford'un da köpeğin özgüveni çok yüksek. Jackson ve köpek ısıracak gibi duruyor resmen. Bak bak, sağımda bir abone ol butonu var. Ona bas.